Başlıca ağaç türleri ladin, karaçam, göknar ve sarıçamdır. Akdeniz ormanları. Toros Dağları boyunca görülen Akdeniz ormanlarında yaz yağışlarının yetersizliği bitkilerin yaz kuraklığına karşı dayanıklı olmalarını sağlamıştır. Bitki örtüsünün oldukça çeşitli olduğu bu ormanlar iki kuşaktan oluşmaktadır. Asıl Akdeniz kuşağı ormanları, Akdeniz ikliminin tipik özelliklerinin görüldüğü Toros Dağları'nın denize bakan yamaçlarında görülmekte olup daha çok kızılçam ağaçlarından oluşur. Akdeniz dağ kuşağı ormanları ise Kızılçam orman kuşağı üzerinde bin ila iki bin metreler arasında oluşup değişik karaktere sahip ormanlar şeklinde gelişmiştir. Başlıca ağaç türleri sedir, göknar, karaçam ve ardıçtır. Akdeniz ormanlarında yüksekliğe çıkıldıkça azalan sıcaklığa bağlı olarak sıfır ila bin metre arasında Akdeniz kıyı kuşağı ormanları yer alır. bin metre ile iki bin metre arasında Akdeniz dağ kuşağı ormanları yer alır. iki bin metrenin üzerinde ise dağ çayırlarına rastlanır. Batı Anadolu ormanları. Karadeniz ve Akdeniz iklimine ait bitki türlerinden oluşup özellikle Ege ile Güney Marmara kıyılarında görülür. Yükseltiye bağlı olarak kızılçam, meşe, fıstık çamı ve karaçam gibi türlerden oluşur. İç kesimlerdeki ormanlarımız ise ormanlara genellikle iç kesimlerde yükselti ve engebeye bağlı olarak yağışın arttığı dağların yamaçlarında rastlanır. Bu alanlardaki ormanlarda en fazla bulunan ağaçlar meşe, ardıç, sarıçam ve karaçamdır. Ülkemizdeki çalı formasyonu. Çalı türlerinden biri olan makiler, Akdeniz iklim koşulları altında bodur ağaç ve çalılardan oluşan bitki topluluğudur. Akdeniz ikliminin tipik bitki örtüsü olan kızılçam ormanlarının insanlar tarafından tahrip edilmesi sonucu makiler yetişmektedir. Ülkemizde kızılçam ve makilere Güney ve Batı Anadolu'da özellikle de Akdeniz, Ege ve Marmara Denizi kıyılarında rastlanır. Ülkemizdeki başlıca maki türlerine örnekler kocayemiş, sandal, yaban mersini, menengiç, defne, zakkum, sakız ve keçi boynuzu ağaçları verilebilir. Makilerin yüksekliği deniz seviyesinden itibaren Akdeniz kıyılarında sekiz yüz ila bin metreye, Ege kıyılarında beş yüz ila yedi yüz metreye, Marmara kıyılarında üç yüz ila dört yüz metreye kadar çıkmaktadır. Bunun nedeni enleme bağlı olarak sıcaklığın değişmesidir.
Garik, diğer bir adıyla firigana. Garik, makilerin tahrip edilmesiyle seyrek çalılardan oluşan ve kısa boylu olan bitki topluluğudur. Genellikle eğimli sahalarda oluşan bu çalıların başlıca türleri tüylü laden, lavanta, yasemin, kekik, funda, kermez meşesi ve süpürge çalısıdır. Ülkemizde gariklere Akdeniz ve Ege Denizi kıyılarında rastlanmaktadır. Psödomaki, diğer bir adıyla yalancı maki. Özellikle nemli iklim koşullarında ormanların tahribi sonucu deniz kıyısından başlayarak iki yüz ila üç yüz metrelere kadar yükselen kuşakta yer alan çalılardır. Makiye benzeyen psödomakiler, kışın yaprağını döken kızılcık, böğürtlen, yabani elma, yabani erik, üvez, fındık ve orman gülü ile aynı mevsimde yaprağını dökmeyen sandal, defne, akçakesme, kocayemiş gibi maki elemanlarından oluşur. Ülkemizde psödomakilere Karadeniz kıyılarında rastlanmaktadır. Ülkemizde ot formasyonu. Coğrafi koşulların ağaç ve çalı yetişmesine imkan tanımadığı alanlarda çeşitli ot toplulukları oluşur. Türkiye'de bu bitkiler daha çok iç kesimler ile yüksek alanlarda görülür. Ülkemizde görülen ot toplulukları bozkır ve çayırlardır. Bozkır, diğer bir adıyla step. Bozkır, kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde ilkbahar yağışları ile yeşeren, yaz kuraklığı ile de sararan kısa boylu ot topluluklarıdır. Bu bitkiler İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Trakya ve İç Batı Anadolu'da yaygın olarak görülür. Ülkemizdeki başlıca bozkır türleri geven, çoban yastığı, sığır kuyruğu, çayır üçgülü, yavşan otu, gelincik, çakır dikeni ve üzerliktir. Asırlar boyu süregelen tahribat sonucunda iç bölgelerdeki karaçam, meşe ve ardıç ormanları ot formasyonuna dönüşmüştür. Trakya, Batı Anadolu'nun iç kesimleri ve İç Anadolu'nun yüksek kesimlerinde görülen antropojen bozkırlara ağaçlı bozkır adı da verilmektedir. Türkiye'deki bozkırlar genellikle bu şekilde oluşmuştur. Ormanların tahrip edilmesi sonucu oluşan boz, antropojen bozkır alanlarında yer yer ormanlara da rastlanır.
Çayır. Çayırlar genel olarak dağlarımızın ağaç yetişme sınırının üst kesimlerinde yaygındır. Düşük sıcaklıkların görüldüğü bu alanlarda ilkbaharda yeşerip yazında yeşil kalan ot ve bazı çiçekli çiçeklerden oluşan alpin çayırlar görülmektedir. Kuzey Anadolu Dağları, Toros Dağları, Erzurum, Kars ve Ardahan platoları çayırların bulunduğu alanlardandır. Ülkemizdeki başlıca çayır türleri geven, yumak, tarla sarmaşığı, düğün çiçeği, sarı çiçekli orman gülü, mine, kardelen ve taşkırandır. Yanda verilen Türkiye haritasında Çatalzeytin Alanya arasındaki hattın profili aşağıda gösterilmiştir. Bu hat üzerinde yer alan bitki örtüsünü aşağıdaki sembolleri kullanarak verilen profil üzerine yerleştireceğiz. Türkiye'de bitkilerden yararlanma. Bitkiler insanlara gıda, yakıt, barınak, temiz hava, su, ilaç, gelir kaynağı, istihdam, dinlenme ve peyzaj gibi pek çok alanda katkı sunmaktadır. En önemli kaynaklarımızdan biri olan bitkilerden yararlanma yolları iki grupta toplanabilir. Bitkilerin doğrudan yararları, bitkilerden elde edilen ana ürünler ve yan ürünler olmak üzere ikiye ayrılır. Tomruk, parke, mobilya, kontraplak, sunta, kağıt, telefon direği, maden direği, yakacak odun, lif, yonga odunu ana ürünler içerisinde yer alırken, reçine, sığla yağı, çam kozalağı, ıhlamur, keçi boynuzu, defne yaprağı, çam fıstığı, çam balı ve kekik yan ürünler içerisinde yer alır. Bitkilerin dolaylı yararları ise yüzeysel akışa engel olarak erozyonu önlemesi, yeraltı ve yerüstü sularını düzenlemesi, doğal görünümleri ve dinlendirici özellikleri ile turizm ve rekreasyon alanı olarak değerlendirilmesidir. Türkiye'de bitkilerden yararlanma şekilleri çeşitlidir. Aşağıdaki görsellerde verilen bitki türlerini, kullanım alanlarını noktalı yerlere birlikte dolduralım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.